Sevgili İkizler burcu, iyimser ve kaygısız doğanız takdir ediliyor ve etrafınızdaki insanlar sizi örnek olarak alabilir. Yaptığınız ne varsa bunu düzgün yapmaya çalışın ve hedeflerinizi doğru, doğru belirleyin. Verimli çalışmak için kendinize uygun iyi bir çalışma planı yapabilirsiniz. Venüs Aslan burcunda size bu hafta olumlu etki verebilir. Aşk hayatınızda güzel anlar yaşamanız mümkün. 15 Eylül'de Başak burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin ev, aile, yuva temalarına ışık tutabilir. Önünüzü göremediğiniz, anlamakta zorlandığınız perka, perde arkası konular önünüze gelebilir. Bir takım karışıklıklar yaşanabilir. Her ne olursa olsun pozitif düşünmeyi bırakmayın. Sizin için hayırlı bir hafta diliyorum.